Merhabalar. Oyunumuzun adı Skyscrapers yani gökdelenler. Oyunumuzdaki amacımız gökdelenleri tüm hücrelere kurallara uygun bir şekilde yerleştirmek. Burada solda, sağda, üstte ve altta sayılarımız var. Sayılarımız birden dörde kadar gidiyor. Çünkü hücrelerimizin de sayısı dört tane. O yüzden dörde kadar sayılarımız. Amacımız sayıları uygun bir şekilde yerleştirebilmek. Burada gökdelenlerin yüksekliği birden dörde kadar gidiyor. Yani dört çarpı dört bulmaca için birden dörde kadar. beş çarpı beş olsaydı birden beşe kadar olacaktı. Veya altı çarpı altıda birden altıya kadar sayılarımız olacaktı. Oyunumuzun adı gökdelenler olduğu için buradaki sayıları kat sayısı olarak düşünebilirsiniz. Yani biri bir katlı, ikiyi iki katlı, üçü üç katlı, dördü de dört katlı olarak düşünebilirsiniz. Oyunu çözerken e, aynı zamanda sudoku mantığıyla çözeceğiz. Yani her satırda ve sütunda sayıları birer defa kullanacağız. E, sayıları neye göre yerleştireceğiz? Burada belirtilen, kenarlarda belirtilen sayılara göre ok işareti yönünde gökdelenlerin e, boy sıralamasını yapmamız lazım. Yani üç diyorsa buradan ok yönünde baktığımızda ben üç tane gökdeleni görebilirim. Yan yana dizdiğim zaman bunları yüksekliklerine göre üç tanesini görebilirim. Aynı zamanda bu taraftan da şu ok yönünde baktığım zaman iki tanesini görebiliyorum. Bu sayıları buraya yerleştirirken iki tarafa da dikkat etmemiz gerekiyor. E, iki taraftan da kuralın uygun olması gerekiyor. Aynı zamanda sayıları sudoku'ya göre yerleştiriyoruz dedik. Yani sayıları birer defa kullanmamız lazım. Yani aynı sayıyı mesela ikiyi bir satırda iki defa kullanamayız ya da sütunda da sayıları birer defa kullanmamız gerekiyor. Çözerken e, nereden başlamalıyız? Kolay olması açısından şöyle bir yöntem izleyebiliriz. dört ve birleri aray- arayalım. E, bir gördüğümüz yerde dört yazıyoruz birinci hücremize. Hemen dörtleri yerleştirebiliriz burada. Neden? Çünkü bir dediğinde bir tane gökdelen görmemiz lazım. Bunun için de dört olması gerekiyor ilk hücrede. Eğer ben buraya üç yazarsam veya iki yazarsam, bir yazarsam bunlardan herhangi birine de dört yazmak zorunda kalacağım için ben buradan baktığım zaman hem üçü göreceğim hem de burada dördü görmüş olacağım. Yani kat kat hepsini birer kat olarak düşünürseniz sıralı bir şekilde nasıl göründüğünü düşünebiliyorsunuz. O yüzden bir denilen yere dört yazmak zorundayım. Aynı şekilde dört olan yerde de Sıralamamı bir, iki, üç, dört şeklinde yapmam lazım. Yani buraya bir yazacağım, buraya iki, buraya da üç yazmak zorundayım. Neden? Bu taraftan baktığımda dört tane gökdeleni de görebilmem lazım. Eğer ben bu sıralamayı bu şekilde değil de mesela buraya iki yazıp buraya bir yazmış olsaydım ikiyi göreceğim ama ikinin arkasında bir gölgelenmiş olacak. Yani arkada küçük kalacağı için biri göremeyeceğim. ikiyi, üçü ve dördü göreceğim. Yani üç tanesini göreceğim. Zaten oyunu çözerken burada yanlış yaptığınız zaman, sıralamayı yanlış yaptığınızda oradaki sayımız kırmızı şekilde gösteriyor. Yani yanlış yaptığımızı ifade ediyor. Sıralamamızı bir, iki, üç, dört şeklinde yapıyoruz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ee, çözerken buradaki sayılara göre çözeceğiz ama bazen de sudoku mantığıyla çözeceğiz. Yani boş kalan yerlerde hangi sayının olması gerektiğine bakacağız. Mesela e, burada e, dört var. Burada da dört var. Burada da dört var. üç tane dört var. Bir tane daha dört olması lazım. Yani bu satırda dört, burada dört, burada da dört var. Şu satırda dört yok. dördü nereye yerleştirmem lazım? Ben dördü buraya yazamam zaten. Buraya da yazamıyorum. Çünkü burada dört var. Burada da dört var. Ee, sadece şuraya dört yazabiliyorum. dördü buraya yerleştirdik. Sudoku mantığıyla çözdük bunu. Devamında ne yapmamız lazım? Burada şuna bir bakalım. üç diyor. Bu taraftan üç tane gökdeleni görmem lazım. Kalan sayılarım neler? bir ve üç. Ben eğer buraya üç yazarsam üç yazdığımda üçü görebilirim ama iki ondan küçük olduğu için arada kalacak. üçü görüp dördü göreceğim. Yani bu taraftan sadece iki tane görmüş olacağım. O yüzden ben buraya üçü yazamam. Buraya bir yazmam gerekiyor. biri gördüm, ikiyi gördüm, dördü gördüm. Yani bu taraftan üç tane görmüş oldum. Buraya da kalan sayımız üç. üçü yazıyorum. Zaten bu taraftan da iki tane görmüş oluyorum. üç ve dördü görebiliyorum. Devamında e, burada hangi sayılarımız kaldı? Mesela şu e, yukarıdan iki, aşağıdan da üç diyor. Kalan sayılarımız da bir ve iki. Şimdi şurayı görmeyelim mi? Ben eğer buraya bir yazarsam üç tane görebiliyorum. iki yazarsam da üç tane görebiliyorum. Aynı zamanda buradan da yine bir ve ikiyi yazdığım zaman iki tane görebiliyorum. Ama e, neye dikkat edeceğiz? Satırda bir ve dört kullanılmış. Ben buraya bir yazarsam aynı satırda iki tane sayıyı kullanmış oluyorum. Kurala aykırı oluyor. O yüzden ben buraya iki yazmam gerekiyor. Yukarıya da kalan sayımız bir. biri yazıyorum.
Nereden devam edebiliriz? Mesela şuradaki ikiye bakabiliriz. Yukarıdan iki tane görmem gerekiyor. Aşağıdan bir tane. Zaten biri yerleştirmişiz. dördü görerek buradan biri kurtarmış olduk. Yukarıdan iki tane görebilmem için kalan sayılarım neler? iki ve üç. Ben ikiyi buraya mı yazacağım yoksa buraya mı yazacağım? Ben buraya iki yazarsam üçü de buraya yazmam lazım. Yukarıdan iki, üç ve dördü görebiliyorum. Yani üç tane görmüş oluyorum. O yüzden üçü buraya yazmam gerekiyor. ikiyi de buraya yazmam gerekiyor. Bu şekilde buradan baktığımda üçü görebiliyorum. Aynı zamanda bunlar küçük olduğu için bunları göremediğim ve dördü görebildiğim için iki taneyi tamamlamış oluyorum. Alttan zaten bir tane gördük. Şimdi geri kalanlarını da sudoku mantığıyla çözebiliriz. Yani eksik olan sayıları yerleştirerek oyunumuzu tamamlayabiliriz. Burada eksik olan sayımız iki, burada eksik olan bir, burada da eksik olan sayımız üç. üçü yerleştirdiğimizde tamamlamış oluyoruz. Oyunu çözerken kenarlardaki sayıları tamamladıysanız, mesela dördü yazdıktan sonra biri tamamlamış oluyoruz. birin üzerine tıkladığınızda o gri şekli alıyor ya da silik bir hal alıyor. Bunu, buna tekrar bakmamıza gerek kalmıyor. Burada tamamlananları da göstermiş oluyoruz. Gerçi bu dört çarpı dört olduğu için hangilerinin eksik hangilerinin tamam olduğu zaten görünüyor. Kolay çözülen bir oyun.